Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün B M W'nin yanımızda bir serisi var. Evet arkadaşlar, Shit Cars'tan herkese merhabalar. Ee, bugün yanımızda bir serisi var. Bu arada bu benim yeni aracım. Ee, size bugün neden bu arabayı aldığıma dair bir şeyler anlatacağım. Aynı zamanda çok ufak teknik bilgiler de vereceğim araçla alakalı. Başlangıç olarak aracımız iki bin on sekiz model, e, iki bin on dokuz Mayıs çıkışlı trafiğe. E, B M W bir on sekiz i bir beş litre yüz otuz altı beygir aracımız var. iki yüz yirmi Newton metre tork var. Bu, e, B M W'nin en yeni serisinden bir önceki makyajlı kasası. Yani bu aracın, e, diğer, e, versiyonlara göre çok farklı özellikleri var. Son, e, yeni çıkan bir serisinden önce çıktığı için, e, diğer araçlara nazaran daha farklı bir aracımız var elimizde. E, bu neden bu kasayı beğeniyorum diyorsanız aslında gayet ekonomik bir araç. Çünkü üç silindir, evet biliyorum üç silindir motorlar sizin için de, e, aslında çok saçma. Evet haklısınız ama B M W bu üç silindir motoru gerçekten, e, twin turbo ile birleştirerek çok başarılı bir güç elde etmiş ve aynı zamanda da ekonomiyi de yakalamışlar bu araçta. Ben gerçekten uzun kullan-, uzun, e, zamandır kullanıyorum ve o kadar çok beğendim ki yeni sıfır bir araç alacağıma, e, bu kullandığım aracı almaya karar verdim. E, bu normalde bizim Biçen Rent a Car'ın kendi aracıydı. E, yani kendi bünyemizde bulunan araçlardan bir tanesiydi. Diğer araçların da hepsini biliyorum, biliyorsunuz yani kullanıyoruz, deniyoruz, e, videolarını da çekiyoruz. Ama en çok, e, benim hoşuma giden arabanın jantları olsun, rengi olsun, M Sport paketi olsun, içindeki özellikler olsun. E, bir de ben birazcık daha eski zaman biliyorsunuz ve bu bir serisi son arkadan itişli hatchback araba B M W'de. Bundan sonra, e, bir daha üretim, üretimi olmayacak. Hatta Hüseyin abinin biraz bir sonraki videoda göreceğiniz B M W'si de önden çekişli, ilk önden çekişli B M W'lerden. E, bu yüzden de ben bu arabanın o, e, manuelliğini, nasıl desem o kendine ait olan bu soft duruşunu çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden bu aracı almaya karar verdim. Rengi olsun, M Sport tamponları olsun, M Sport, e, jantları olsun, içinde deri koltukları, koltuk ısıtmaları, ufak M paket böyle, e, çizgileri olsun çok hoşuma gidiyor. Ve arabayı kullanmaktan da zevk alıyorum açıkçası. E, bu aracı ileride tabii ki ufak değişiklikler yapacağım. Fakat bu benim günlük kullanacağım araç olduğu için, e, çok fazla kilometre yapıyorum ben gün içerisinde. Bu yüzden de bu araçta E, birazcık ekonomik olsun. Gidip de bir M bir, M yüz otuz beş almayayım. Hani normal bir M paket ama güzel dolu bir araba alayım. Daha sonra ufak bir çip katkısı yaparak, e, aracı iki yüz yirmi beygir, e, üç yüz yirmi Newton metre torka çıkartacağım. E, bu da EcuFast yazılımlar biliyorsunuz. E, yani aslında tabii arabanın, e, garantisinden çıkmış oluyoruz fakat, e, ben hani normalde bir önceki kasa biliyorsunuz ki yüz yetmiş beygirdi. Bu aracı bilerek yüz otuz altıya düşürdüler. Ee, biliyorum, hatta bu aracı bilenleriniz de şöyle söyleyecek: Ege işte üç silindir olduğu için piston kırabilir iki yüz beygirden sonrası. Fakat arkadaşlar, e, şimdi bu sizin tamamen kullanımınıza bağlı. Bu arabayı biz ilk aldığımız günden beri sürekli serviste bu araç. Yani bütün bakımları sadece B M W servisinde yapıldı. Frenleri dahi B M W servisinde değişildiği için bu arabanın herhangi bir, e, probleminde şimdiye kadar her şeyini değiştirdik. Hatta, e, bir turbo problemi bile olsa garantimiz bunu kapsıyor ve değiştirebiliyoruz. Bu yüzden de şu anda B M W servisi bana dedi ki, e, hiçbir problemi yok aracın, gayet düzgün, tüm bakımları yapıldı. Ben de, e, bu araca, e, sanırım Türkiye'de ya da Berlin'de bir yazılım yaptırmayı düşünüyorum. Eğer bu yaz Türkiye'ye gidersem, e, İskender abinin orada bir, e, İskender egzoz yaptırmayı düşünüyorum. Yani orta çaplı bir egzoz olacak tabii ki. Öyle çok fazla abartı olmayacak. Çünkü günlük kullanıyorum arkadaşlar. Onun haricinde de bir güzel bir yazılımla arabamızı birazcık daha yürüteceğiz. Biliyorsunuz ki üç silindir araçların, B M W bir on sekiz üç silindir araçların, e, V altı gibi ses çıkardığını belki duymuşsunuzdur. Ben de bu araçta birazcık onu seviyorum. O yüzden egzoz yapıldığında çılgın şeyler olacak. Yaptırdığımda da, e, YouTube'a videoya koyacağım. İsterseniz şimdi arabanın içine geçelim ve size bazı teknik özelliklerinden bahsedelim. Evet arkadaşlar, e, bu aracın içindeki özelliklerden çok kısa bahsedeyim. Evet, e, beğenmediğim özelliklerden bir tanesi multimedya yetersiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben her zaman şu multimedya olayında şu kaset fırlatmayı gene söyleyeceğim ama <laughs> tamam, bu sefer söylemiyorum. Evet, B M W'nin, e, klasik multimedyası. Fakat bu eski jenerasyona nazaran, e, bir update almış versiyonu. Evet, dokunmatik ekran değil fakat, e, iş içindeki sistem birazcık daha hızlandırılmış, navigasyon değiştirilmiş ve her şey daha kullanışlı. Çok küçük de olsa böyle bir Apple havası var. E, gayet başarılı bir multimedya sistemine sahip. Sadece analog sistemle kontrol edebiliyor. Fakat ben eğer, e, şimdi yeni update'ler yaparken araca yapmak istediklerimden bir tanesi de, e, yeni dokunmatik çıkan dokunmatik ekranı bu araca monte etmek olacak. Onun haricinde aracımızda, e, içinde ışıklandırma yetersiz. Biliyorsunuz ki B M W'nin eski modellerinde kullanılan ışıklandırmalar insanın gözünü rahatsız etmemesi için biraz daha, e, az kullanılıyor.
Elimizde şu anda bu araç M Sport paketi olduğu için çok güzel, herkesin beğendiği, e, herkesin de sevdiği M direksiyonumuz var. Onun haricinde aracımız e, otomatik şanzıman, Sport, Eco ve e, Comfort modlarımız var. E S P devre dışı olabiliyor tabii ki de B M W olduğu için. Onun haricinde aracın e, diğer özel, ek özelliklerine gelecek olursam analog bir klima sistemine sahip. Onun haricinde e, içinde koltuk ısıtmalarımız da mevcut. Ve bunun haricinde aracın multimedyasıyla da bunlar orantılı olarak gözükebiliyor. Bu araçta bunun haricinde arkadaşlar otomatik kapanılabilen aynalar var. E, sunroofumuz yok. Otomatik kararan dikiz aynası ve otomatik kararan sol aynam var. Bu sanırım opsiyon bir özellik, M paketle geliyor. Tam emin değilim fakat geceleri gerçekten çok başarılı. Yeni araçların zaten çoğunda, yani lüks klasmanda çoğunda var. E, bence gerçekten çok başarılı. Yani normal araçlar belki gözünüzü almayabilir aynalardan. Fakat arkadaşlar e, büyük araçlar arkanıza yanaştığında gerçekten çok büyük sıkıntı yaratıyor. Bunun haricinde yakıt tüketimine hemen geçiyorum. Yakıt tüketimi arkadaşlar, ben aracı günlük konfortta kullanıyorum. E, ben birazcık arabayı agresif kullanmayı seven bir insanım. Yani genel olarak agresif bir kullanıcı olduğum için aracım sekiz litre ile sekiz buçuk litre arasında e, oynuyor diyebiliriz. Aslında çok kötü rakamlar değil. Tabi bakıldığında bir beş litre, e, üç silindir bir motora göre birazcık fazla, haklısınız. Ama ben gerçekten birazcık agresif kullanıyorum aracı. Bu yüzden de e, dediğim gibi e, daha Eco Pro'da kullanıp aracı daha şehir içinde sakin kullanırsanız e, altıya kadar düşürebileceğinize inanıyorum. E, onun haricinde aracımızın özellikleri bunlardı. Ee, eğer bu araç hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ben de size oradan cevap vermeye çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Ee, bir gün inşallah bu aracın yeni e, yaptığım küçük modifi-, modifikasyonları da vlog olarak kanalımızda paylaşacağız. Ee, belki yazın Türkiye'ye üç araç konvoy şeklinde gidebiliriz. O konvoy videomuzu da vlog çekeceğiz. Ee, inşallah Sabri, ben ve e, Hüseyin abiyle beraber Sıla yolu e, yapacağız.
Sıla yolu.
üç B M W. Hayırlısı olsun İnşallah. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Ayrıca bundan sonraki videoda şu karşıdaki B M W'yi çekeceğiz şimdi.
Aynen. Birazdan onu çekeceğiz. O da bir sonraki hafta gelecek.
Gelecek haftaya gelecek.
Aynen öyle.
Görülmedi de.
<laughs>
Bu arada takip etmeyi, paylaşın.
Takip etmeyi, beğenmeyi ve bize yorum atmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyoruz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Instagram'dan da takip edin beni. E, oradan e, sürekli hikayeler paylaşıyorum. E, eğer Varşova'da yaşıyorsanız veya Polonya'da yaşıyorsanız, bu videoyu izliyorsanız, e, cumartesi günleri Warsaw Night Racing'de Türk grubumuz olarak buluşuyoruz. Her cumartesi günü buluşmamız var. Buluşmaya katılmak isteyenlerin Telegram grubumuz Polonya'daki Mağdurlar grubundan ya da benden direkt e, bana Instagram'dan D M atarak e, bu Telegram grubuna üye olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.